Ege? Hayırdır?
Seni merak ettim de Bülent amca.
<laughs> İyiyim oğlum ben, merak etme. Dün de geldin. Her şey yolunda mı? Bir sıkıntı yok umarım.
Nasıl yani? Anlamadım.
Arda bir yere para mı götürmüş? Orada bir kavga mı olmuş? Bir şeyler diyorlardı.
Yok yani bildiğim kadarıyla yok.
Neyse. Bir şeye ihtiyacınız olursa avukatın olarak ben buradayım biliyorsun.
Sağ ol Bülent amca.
Ne demek Ege'cim?
Bülent, telefonun canım.
Müsaadenle.
Ne demek?
Ege?
Zeynep.
Ne işin var burada?
Telefonu tamirde alıp geleceğim.
Bunu söylemek için mi geldin?
Hayır tabii ki. Seni görmek için geldim. O bahane. Akşam buluşuyoruz değil mi? Seninle konuşmam gereken önemli bir mesele var.
Ne oldu ki?
Boğaz'da lüfer akını varmış. Bu konuyu bir tartışalım diyorum. Sence de aşkımızı konuşmanın vakti gelmedi mi?
Aşkımız mı?
Aşkımız. Bekleyeceğim. Seni öptüğüm yerde.
Hah, geldi. Aradığınız kişi şu an ulaşılabilir durumda. Bakalım kimmiş? Oğlumu benden, ailesinden koparan o kız.
Anne.
Ege, oğlum. Hoş geldin. Canım. Gel.
Anne neler oluyor?
Ne oluyor oğlum?
Anne yalan söyleme. Bir şeyler olmuş işte. Neler oluyor anlatır mısın?
Of, şey oğlum aslında...
Evet.
Aslında ben o gün...
Arda'nın dayak yediği gün.
Ne? Arda dayak mı yemiş?
Bilmiyor musun?
Yo, ne olmuş bilmiyorum ki, bir şey söylemedi bana.
Anne madem bilmiyorsun neyi anlatıyordun?
Oğlum şey, Arda niye dayak yemiş? Ne olmuş? Kim dövmüş?
Anne. Arda babamın getir götür işlerini mi yapmaya başladı?
Ne? Emin misin oğlum?
Eminim anne. Arda babamın getir götür işlerini yapıyor. Geçen gün yüzü gözü morarmış halde geldi. Birileri fena hırpalamış.
Ah canım benim.
Sorduğumda da bir öyle dedi, bir böyle dedi. Ne olduğunu açıklayamadı. En son bugün Bülent amca da sordu.
Bülent mi? Sen onlara mı gittin?
Evet, Bülent amca nasıl oldu diye merak ettim.
Ee, dün de gittin, bugün de gittin.
Evet anne, çetele mi tutuyorsun?
Yok oğlum, öyle merak ettim. Bülent ne dedi peki?
Arda kavga mı etti diye sordu bana.
Allah Allah. İyi de Bülent'e neymiş bundan? Sana laf mı yetiştiriyor?
Anne ben ne anlatıyorum, sen ne diyorsun? Babam Arda'nın başını belaya sokacak diyorum.
Ben geldim. Oo! Ege hoş geldin. Kaynanan seviyormuş ha. Bak bir çalışanımızın annesi yapmış. Yaprak sarma. Mis.
Baba bırak şimdi onu da. Sen Arda'yı getir götür işlerinde mi kullanıyorsun?
Nereden çıktı bu?
Bülent amca söyledi. Bir yere para götürmüş. Kavga çıkmış. Dövmüşler Arda'yı.
Bak sen Bülent'e. Anneni kızıp öfkesini bizden çıkartıyor.
Baba, doğru mu değil mi?
Doğru. Arda'ya para verdim. Teslim edilmesi gereken bir yere götürsün diye.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Arda'yı pis işlerin için nasıl kullanırsın?
Kimseyi pis işlerimde kullanmıyorum.
Baba Arda'yı dövmüşler diyorum. Kim bunlar? Nasıl insanlar?
Neler oluyor Zafer?
Bir şey olduğu yok, abartıyor. Bak bu çok lezzetli ha. Parmaklarınızı yiyeceksiniz söyleyeyim.
Konuyu değiştirme baba.
Değiştirdiğim falan yok. Anlattım bitti. Ne bu tavır? İşimle ilgili hesap mı vereceğim sana?
İşin Arda'ya zarar veriyorsa konuşmak zorundasın Zafer. Ne demek?
Konuşacak bir şey yok.
Ne demek yok? Arda parayı kime götürdü baba? Yeni mi başladı bu sağa sola para gönderme işleri?
Ne? Daha öncesi de mi vardı bunun?
Oldu tabii. Ben de götürdüm ama sonra baktım ki bu işin içinde dalavere varmış. Tehlikeliymiş.
Bazı işleri halletmek için yapılması gerekenler vardır.
Rüşvet gibi mi?
Eti tavaya atarsan yanar. Biraz yağlamak et içinde tava içinde daha iyidir.
Sen güzel yemekler yapacaksın diye bizi yakmaya son ver.
O yemekler sayesinde bu yaşa geldin. İşin başında duracağına karavanda yaşayıp bizi umursamayan sensin.
Asıl sen bizi umursamadığın için biz bu haldeyiz. Arda'yı pis işlerinden uzak tut.
Ege, bugüne kadar sakin kaldım. Seni anlamaya çalıştım. Ama benim de sabrımın bir sonu var. Senin karşında babam var. Bu dünyada gözünü kırpmadan senin için canını verecek tek kişi benim. Önce sen bunu düşünsen iyi olur.
Arda'yı pis işlerinden uzak tut. Neyi düşünüp düşünmeyeceğime ben karar veririm.
Ege. Ege.